لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله ما يشركون الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض فهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الهاكم التكاثر حتى ذرتم المغامر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لتربن الجحيم ثم لتربنها عين اليقين ثم لتسالن يومئذ عن النعيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر, الله أكبر. ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله اكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنه والناس الله اكبر لا اله الا الله الله, الله اكبر الله ولله الحمد. من الشيطان الرجيم. بسم أه. الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، إهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الف لا في ذلك الكتاب كتاب لا ريب فيه <applause> مدلل <التضيح> فى <applause> الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاه ومما رزقناهم ينفقون 20 سنة والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون فأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين امين. امين. آمين Elhamdülillahi Rabbil alemine ve la'ibetil mülteğin ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi ya Rabbil alemin insanları en güzel inana çağrıştıran, en temiz hayata kavuşturan ve bizleri en güzel geleceğe hazırlayan. Kur'an-ı mübinimiz, kitabımız hürmetini bizlere affeyle ya Rabbi. Rahmet hukuklarından nicelerine Müslümanların gönüllerine cennet kokuları getiren mübarek cuma geceleri hürmetine mübarek bayram geceleri hürmetine, mübarek yaklaşan üç aylar hürmetine bizlere bağışla ya Rabbi. Başımız dik, alnımız açık, gözümüz tok, gönlümüz dolu, işimiz uğraşımız yerinde olsun. Birliğimizi ve mutluluğumuzu da sürekli eyle ya Rabbi. Ey dağları zemin sefinesine hazine direkte yapan Kadir Zülcelal. Ey var olanların hakiki yüce Allah'ımız. Yalnızca sana hamd ederiz elhamdülillah diye. Yalnız sana şükür ederiz nimetlerin bize ihsanıdır diye. Yalnız sen bize acısın bunlar mümin kullarımdır diye. Bizleri sana dua etmekten mahrum etme ya Rabbi. İnaete sığındık, kapına geldik, hidayete sığındık, lütfuna geldik, kulluk edemedik ama el açtık, affına geldik. Affımızı bekliyoruz, kabul eyle ya Rabbi. Buyurmaktasın ki ben kulumun zannı üzereyim. Bana dua eden kulumun duasına icabet ederim bana yürüyerek gelen kulumu koşarak karşılarım. Bizler de bu müjdeyi mucibinde sana inanarak, sana yönelerek, sana el açarak, açılan şu günahkar ellerimizle, dergahizle açılan günahkar ellerimizle dua ediyoruz. Duamızı kabul eyle ya Rabbi. Buyurmaktaz ilahi ya Rabbel alemin. Hata işleme, kusur işleme, günah işlemek bizim acizliğimizin eseridir ya Rabbi. Ama bunları affetmek senin şanındandır. Rahim ismi şerif bizlere rahmet eyle. Kavur ismi şerfi hürmetine mağuret eyle. Tevab ismi şerfi hürmetine de tevbelerimizi kabul eyle ya Rabbi. Hasta kullanan şifa, dertli kullanan deva, boşlu kullanan deva nasip eyle. Kahraman ordumuzu yurdumuzu havada denizde karada Mansur Muzaffer eyle. Şehitlere o evliler yatağı olan cennet vatanımızı payidar eyle. Ölmek isteyen daha ölü ve harici bedbahtları sen fırsatlar verme ya Rabbi. Dendi mi bir yerin adına Türk beldesi, gönderi bayrak sarar göklere ezan sesi. Ezanlarımızı dindirme ya Rabbi, bayraklarımızı indirme ya Rabbi, kalplerimizdeki iman için söndürme ya Rabbi. Seherlerde açılan eller hürmetine, senin ismini alan safi diller hürmetine, uğrunda eğlen gönüller hürmetine, feyzine muhtacız bizlerle lütfeyle ya Rabbi. Kabre vardığımız zaman mülkün ve nekirin, Men Rabbüke ve Nebiyyüke ve Dinüke ve Kıbletüke suallarına asan eyle. Cevaplarına cümlemizi muktadir eyle ya Rabbi. Kabirlerimizi cennet bahçeleri olanlardan eyle ya Rabbi. Cehennem çukuru olanlardan muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel alemin. Hasta kullarına şifa, dertli kullarına deva, boşlu kullarına delara nasip eyle ya Rabbi. Yapmış olduğumuz dualarımızı fedekabbelaha rabbi gabi gabirin hasenin ayeti kerimesine mazhar <laughs> eyleyim. Kabe-i Muazzama'da yapılan, Ravza-i Müddehar'da yapılan müstecap, makbul dualar alasan cümlemizin dualarına da ilhak eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin. Evlere iş ver aç verenlerden, ellere iş verenlerden sen razı ol ya Rabbi. Mübarek günlerin yüzü hürmeti günahlarımızı mağfiret eyle ya Rabbi. Okunmuş olunan beş tane hatimi, on bin tevhidi, yasin-i şerifleri, mevlid-i şerifleri arasına getiren aşırları, ve yapılan selavatları, itiramları me'al kuşullay bile kabul qarînle ya Rabbi. Hasun o ecmel şübatları, efelan bizat hulasa-yı mevcudat, iki cihan serveri, alemlerin efendisi, günahkârların şefaatçisi, hamze kemserin beklisi, levla ke levla keleme halaqt eleflağ buyrulan. Habibim sen olmasaydın kainatı yaratmazdın müjtəsis. Alemlerin rahmet peygamberi Ebel Kasım bin Muhammed Mustafa sallallahu teala, aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek, müdahkar, aziz, latif, ruhu, baki, tayyibelerine acizane amma halisane olarak hediye eylelik vası ileyle ya Rabbi. Şefaatlarını cümlemize nail eyle ya Rabbi. Ol kıyamet günü güneşin bir mızrak boyunda, indiği anda annesinin kızından, evladın babasından ve insanların nefsi diye nefislerimizle baş başa kaldığımız bir demde Efendimiz'in ismi şerbiyle müsemma olan rivayet hamd isimli sancada cümlemiz cem olma nasip eyle Ya Rabbi <laughs> Hasılun ecm-i Hazreti Adem'den Peygamberimiz'e gelene kadar bütün Peygamberlerin, Nebilerin, Resullerin, Mühisrelerin, Sahabin, Tabiin, Tevhid Tabirin <laughs> ve bir cümle İslam'a hizmet eden Üstad Efendimiz'in Evliya olan, Enbiya müfessirin, Müfessir kısacası Ridvan Allah-u Teala aleyhime cemaat hazretlerinden olan ayrı ayrı rahmeti kabul eyle Ya Rabbi Hasılun ecm-i bundan birkaç gün evvel ahirete tevdi ettiğimiz Sıddık'a gemimizin, ablamızın ruhlarını seyahat eyle ya Rabbi. Kabirlere pür nur, makamını cennet eyle ya Rabbi. Derecelerine âli eyle ya Rabbi. Geride kalan sabrı cemil, eciz cezili iksan eyle ya Rabbi. Varsa hataları, günahları, çekmiş oldukları hastalıkları kefaret eyle ya Rabbi. Bizler de bir gün hallanacağız, hallandığımızda imanı kamil, amel-i salih, hüsnü-i katimler, göçenlerden eyle ya Rabbi. Havz-ı Kevser'in eyle ya Rabbi. Sıratı cümlemize geçenlerden eyle ya Rabbi. İman ile Kur'an ile geçenlerden eyle ya Rabbi. Hasıl ol ecim mensubatları. Yine bu duamızı el açıp ete bir halle amin, amin diyen kardeşlerimizin dahiletini intikal eden ana, baba, evladı, yer ve tüm akrabı talukatlarınızın geçmişlerinizin ve geçmişlerimizin de ruhlarına ayrı ayrı ikram ediyoruz kabul eyle ya Rabbi. Kabirleri akıbetlerimizi hayır ya Rabbi. Öldüğümüz zaman amel defteri sana yanından verilenden eyle ya Rabbi. Sadaka-i cariye içerisinde güzel bir hayırla işlere bölmeye cümlemizi nasip eyle ya Rabbi. Öldüğümüz zaman bizlere böyle Kur'an okuyacak, okutacak, amin diyecek kardeşlerimizi nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi alemin, ilahi ya Rabbi alemin, kimi kimsesi olmayan, kabri dahi aranmayan, bana da bir amin, amin diye yok mu diye kabirden maksum maksum bakanların ruhlarını ayrı ayrı kabul eyle ya Rabbi. Sakarya'da, Kocadepe'de, Kıbrıs'ta, 15 Temmuz'da, Çekirdeğ'de vatanımızın payidar olması için nöbetlerinin başına şehit düşen polislerin Türklerimizin da ruhlarında hissiyat eyle ya Rabbi. Şefaatle cümlemizi eyle ya Rabbi. Bu haneden mevlid okunmasını bizlere buraya toplanan haneden, ahirete nikah eden kardeşimizin de babalarından, annelerinden, geçmişten tüm evradıyla tümlerin hepsine de ayrı ayrı ikram edilir, kabul eyle ya Rabbi. Allahü rəfət iyi körlerinde iyi kaf ve ehli İslam'ın ruhu için birliğimizin sürekliliği olması için dualarımızın kabulü için sıdıha ablamızın ruhu için babamın cennette derecenin ali efendimizin en iyi yoldaş olması için ve geçmişlerimizin tekrar ufları için dünya iki cihatta dualarımızın kabulü semavi ve arazi felaketlerden fıstıbit nerelden fesatların her türlü ortaklarının Türkü ağ vurulmamız üçün Allah razıəsi üçün El Fatiha. <laughs> Cənab Allah ayaqlarınızın şarız böyük səbirdən Allah razı olsun təbiz. Birlikdə rəhmət duvar, rəhmətindən inşallah cənnətə duada edək. Allah razı olsun. 아 b c 이덕영입 Diyor mu? Vallahi hocam. ne oluyor hocam? Vallahi ne olsun? Çekiyor ha mi? Çekiyor ha. Çek çek. Allah razı olsun. Allah kabul etsin.

Yo evet, Tengin. Şey mu? Şey diyor bak eyvallah, eyvallah. Ayağına sağlık. Babama bir şey diyor mu? Şey yaptı. Oldu. <laughs> çektim onu da çektim. Sağ ol. Çekiyor mu dedik? Çekiyorum dedik. Sizi bir tanıyalım bakayım. Ne diyeyim? Bilmiyorum ki kimsiniz? Allah şu adamla çekişiyorum abi adamla. Niye? İşte. Gel bakayım o adam yanına niye çekişiyormuşsunuz? Yok yok. Onları bu işler. Ha. Baktı, bak, ha seni tanıyak bakayım. Ha söyle adın soyadın. Allah razı olsun. Sonra sonra. Hadi söyle. Yok. Aa enişte mi konuştu enişte mi? O da, o da konuşmuş. Hocam hocam. Vallahi ne olsun be. İyi sen nasılsın ne diyorsun. Sağ olasın. He. Çekiyor mu? Nerede geldik çekiyor Ceyhan, ha. Hocam. İzleyiciler burada Eceçek. bir şey diyor mu? Hadi yani sağ olasın. Hayır bunlar olsun. Hocam sağ ol. Ceyhan Ece çek. Ceyhan, Ceyhan Ceyhan evet. Ne diyor Ceyhan? Ne <laughs> de. Şu başa yendi bakayım ya gö görek seni. Görülüyor mu ya? Tut ha, görek ha şey şöyle ya, karanlık söyleyeyim. oluyor görükmüyor. Ha şöyle bana. Tonullara bir şey diyor mu <laughs> burada? Ne? Tonullara. Tonulları seviyorum geçsene. Sami müzik koyacak yani ya. İşte tonulara bir şey diyor mu diyorum buradan diyorum. Yo, yo, yok yok. Video çekeyim ya. Yok yok. Selam söyle. Oldu. Aleyküm <laughs> selam. Yok, yok. Yok, yok. da arkadaşıydı bu ya. He. Ben, he. Evet öyle. He. Ne yapacağız? Sen burada mısın? Neredesin? Ben buradayım he. Evet. He. Siz de hoş oldu? geldiniz. Hoşladım. İyisin inşallah. <gülüyor> <gülüyor> ne yapacaksın? Geldik işte beraber geldik. Evet. İyisiniz. Sağ olun. Hadi. Gehran'da geçirdiğiniz. Herkese selam. Oldu selam Söylenlere selam. Şey ha adını soyadını söyle buradan seni kapatıyorum ha. Adımı soyadımı He. bilmiyor musun sen benim Ya adımı? ben biliyorum de izleyenler izleyenler. Sadrin al. Evet. Allah izni verir satça gideceğim bu sene. Ne zaman İnşallah Daha kura çekilmedi ki kura çekilmedi. Benimki evvelden evvelden ben hazır benim kura. He. Koy nereye koy koy koy. Akkoç. Akkoç, Akkoç nereymiş? Tanı tanı. He. Pasaportumuz e? falan hazır bizim. Ya ama daha kura çekilmedi ki. Ne? Kura çekilmedi ya kura. Bizim kuraya gerek yok. Ha inşallah. Evden kaldıydık ya. Evden kaldıydın ha mi? İnşallah inşallah hadi. Yardım canım. Dua edin dua. İnşallah inşallah. Al, al bir şey al, al. İnşallah hadi. Kesin diyorsun yani sen. Şu adamlar ne yapıyor ya? Ne yapıyor al, alacağım onlar benim benim. Bey. Cümleden afiyet olsun. Sağ ol.